Efendim, saygıdeğer bakanım, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin, İhracat Ailesi'nin kıymetli başkanı, Odalar Birliği'nin saygıdeğer başkanı, efendim Denizli, ev sahipliği yapan Denizli'nin ihracatından sanayi ve ticaretine kadar çok kıymetli başkanları, aynı zamanda ihracatı arttırmak için omuz omuza çarpıştığımız kıymetli başkanlar. Efendim Bursa'dan İstanbul'a, e, İzmir'den Denizli'ye kadar Türkiye'nin dört bir yanından katılan, kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına bize bu güzel fuarda aynı zamanda bir ilk olacak olan, yani ilklerden bir tanesi olan e, sanal fuarda e, bizimle beraber bulunmanızdan dolayı büyük mutluluk duyuyorum. Efendim ben, ben Deniz evdeyim. Ondan sonra e, saygıdeğer e, bakanımla da e, çok eskiden beri çalıştığım için beni biliyor. Hafif de muziplik var içimde ama bugün fazla yapmayacağım. E, bütün e, pandemi sürecini arkadaki gitarları çalarak, ekonomi anlatarak, İsmail Başkanımla buluşarak, Pınar Başkanımla ihracatçıya moral vererek, İbrahim Başkanımla yan yana gelerek, Ahmet Başkanımla, Hüseyin Başkanımla hep beraber bir şeyler yapmaya çalıştık. Arada Odalar Birliği'yle de yardımlaştığımız oldu. Bugün çok zor bir görevim var. Çünkü birbirinden kıymetli isimler var. Ve bu birbirinden kıymetli isimler beşer ve onar dakika konuşacaklar. Allah'ım ne kadar zor bir iş ama bunun da üstesinden e, geleceğiz. E, sistem şu, Sayın Bakanıma da arz etmiş olayım. Ben e, beş geçe e, bu konuşmayı bırakacağım inşallah. İktisatçılar zor bırakır biliyorsunuz mikrofonu. Ardından beşer dakika arayla isimlerini büyük bir şerefle sayacağım. Kıymetli insanlar söz alacak. Önce saygıdeğer Memişoğlu ve Sayın Keçeci. Ardından Messe Frankfurt'un yönetici ortağı saygıdeğer Yardım, saygıdeğer Bayram, saygıdeğer Taşdelen, saygıdeğer Öksüz, çok kıymetli Başkan Sayın Burkay, Odalar Birliği Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu, Sayın Başkanımız İsmail Gülle, İhracat Ailesi'nin başkanı ve nihayetinde onlar sözü saygıdeğer bakanıma bırakacaklar. Yani günün keynote speaker'ı saygıdeğer bakanım olacak eğer müsaade ederlerse. Efendim ben sözü çok fazla uzatmıyorum. Allah'ım ne kadar zor bir iş mikrofonu devretmek. Hele benim gibi ondan sonra bir e, ondan sonra konuşmayı seven insandan ama e, ev sahiplerimiz var. Ev sahiplerimiz saygıdeğer DENİB Başkanımız ve D S O Başkanımız. Eğer müsaade ederlerse, bu şerefi bana verirlerse açılış konuşması için saygıdeğer Memişoğlu'na, o bitirince de yine ben ismini söyleyerek Sayın Keçeci'ye sözü bırakacağım. Hüseyin Başkanım, söz sizde, buyurun.
Çok teşekkürler Emre Hocam. Sayın Bakanım, Sayın Tim Başkanım, Sayın Odalar Birliği Başkanım, Sayın Birlik ve Oda Başkanı arkadaşlarım, bu olayda yol arkadaşımız olan Messe Frankfurt'un e, kurucu İstanbul e, yönetici ortağı Tayfun Yardım Bey, değerli basın mensupları, çok kıymetli katılımcılarımız ve misafirlerimiz, hepinize hoş geldiniz diyorum. E, bu fuar <clears throat> altı aydır yapılan bir çalışmanın ürünü. Biraz belki geç kaldık ama onda da e, bir e, görelim, biraz bir fuar tecrübesi olsun istedik ve özellikle de e, Messe'nin tertip etmiş olduğu Heimtextil fuarı var biliyorsunuz, ev tekstili sektöründe dünyadaki bir numaralı ev tekstili fuarı. O fuarın e, Mayıs ayına ertelenmesiyle takvimini, biz bu yapmış olduğumuz sanal fuarımızın takvimini onun fuarıyla aynı takvime getirerek, yani eski Ocak ayının on ikisinde olacak olan Heimtex fuarının takvimine getirerek böylece bir online e, ev tekstil fuarı organize edelim dedik ve sağ olsun Messe'ye de bu konuda güzel bir işbirliği içerisinde olduk. Tabii bu arada bize bugüne kadar işbirliğinde yardımcı olan, beraber yürüdüğümüz, bu projeyi beraber oluşturduğumuz Denizli Sanayi Odası'nı da e, çok e, büyük bir saygıyla anıyorum burada kendilerine. E, burada e, Müjdat Başkanım, e, Selim Kasaboğlu Başkan Yardımcımıza bu projede görevlendirdi. Biz e, arkadaşlarımızla beraber, DENİB'teki arkadaşlarımız, Deniz Sanayi arkadaşlarımız hep beraber e, bu çalışmayı buraya getirdik. Ve şu an içinde seksen sekiz tane e, katılımcı firmamız var. Ülkemizin her yerinden, Denizli'den, Bursa'dan, İstanbul'dan, Samsun'dan. Şu sabah itibariyle de sekiz yüz yirmi tane de ziyaretçimiz vardı. Saat farkı dolayısıyla <clears throat> bu ziyaretçi sayısı hala artmaya, kayıt olmaya devam ediyorlar. Tahmin ediyorum ki binin üzerinde bir katılımcıyla, ziyaretçiyle biz e, bu fuarı tamamlayacağız. Şu an sabah dokuz otuz itibariyle kırk sekiz ülkeden, ki bu Avustralya'dan Meksika'ya kadar e, bir e, yelpazede olan e, ziyaretçi sayısıydı. Ben e, bu fuarın organizasyonunda bize eşlik eden, bizle beraber yol yürüyen herkese e, çok teşekkür ediyorum. Bu e, Virtual Hometex Turkey fuarı inşallah daha sonraki senelerde de devam edeceğini umuyoruz. Burada Ticaret Bakanlığımızın <clears throat> desteklerini de e, mutlaka e, büyük bir takdir ve şükranla burada anmamız gerekiyor. Sağ olsunlar, bugüne kadar Sayın Bakanımız liderliğinde olmak üzere Ticaret Bakanlığımızın her kademesinden büyük destek gördük. Onlara da e, buradan şükranlarımızı belirtiyoruz. E, Denizli sizlerin de bildiği gibi üç buçuk milyar dolarlık bir ihracat potansiyeliyle ülkemizin dokuzuncu ihracat kenti. Bunun içerisinde tekstil yüzde kırk üç bir oran.